Biraz daha yaklaşın. Biraz daha.
Zeynep asker, buranın hali ne? Bunlar niye ortalıkta? Çabuk şunları köşeye al. Çabuk köşeye al dedim. Heh. Aferin Zeynep asker. Şimdi bunlara öyle işkenceler, öyle eziyetler yapacağım ki Galaktikos'un yerini bana seve seve söyleyecekler. Zeynep asker, bunların önünde dikil, buradan ayrılma, tamam mı? Sen kime kızıyorsun lan? He? He? Ha işte böyle ağlarsın. Ne oldu? Komutanın nerede? Sizi bıraktı değil mi? He? Ya Zeynep, bunların başına dur. Bunlar çok tehlikeli ha. Tamam mı Zeynep? Evet, bekleyin, işkence aletlerini alıp geliyorum. Bekleyin sizi gidiliyor sizi.
Pişt, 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 pişt. Sakın sesini çıkarma, çaktırma. Bizi buradan kurtaracağım, tamam mı? Şimdi beni iyi dinle, sakın tepki verme, ses çıkarma. Askerleri Zeynep tam dibimizde, tamam mı? Ses çıkarma. Şimdi beni dinle, sakince. Arka cebimde keskin bir bıçak var. Şimdi sen aniden karnım ağrıyor deyip Zeynep askeri yanına çek. Ben de Zeynep askerin arkasına geçeceğim ve onu bıçaklayacağım. Sonra buradan kurtulacağız. Tamam mı?
Hı hı, anladım.
Öyleyse göster kendini.
Merak etme, ben de. Sen bıçağı hazır et.
O da bende. Haydi başlayalım.
Ah, karnım. <laughs> Asker yardım et. <laughs> Karnım çok ağrıyor.
Ne oldu, neyin var?
Karnım ağrıyor. Biraz yaklaşırsanız yardım edin.
E hani bir şey yok.
Biraz daha yaklaşın. Biraz daha.
Aa!
Hadi şimdi hemen kaçalım buradan. Hadi kaçalım.
Aa!
Ha? Bu ses de neydi? Bu çığlık da neydi? Zeynep? Ne oluyor ya? Zeynep! Zeynep ne oldu burada? Zeynep? Hayır olamaz. Asker yardıma koş Zeynep. Zeynep yaralı, koş. Koş koş. Saldır saldır, Zeynep'i yaralamışlar. Alın size, alın. Alın. Aa, ben de yaralandım galiba. Sizi lanet uzaylı kediler. Dua edin, içeride askerim yaralı. Ah Zeynep. Zeynep. Ah. Zeynep. Hayır olamaz. Nefes alıyor mu askerler? Tamam güzel, nabzı atıyor. Nefes alıyor, çok güzel. Ah, kurtaracağız seni, merak etme Zeynep. Askerler. Kaldırın, taşıyın çabuk. Doktor bulacağız. Hadi kaldırın. İncitmeyin, yavaşça getirin onu çabuk. Arkadaşlar Zeynep yaralandı maalesef. O iğrenç Galaktikos'un askerleri Zeynep yaraladı. Ah olamaz. İnsanlar burada. Kimliğim açığa çıkacak. Ben hemen üstümü değiştirmeliyim. Kimse benim kimliğimi bilmemeli. Kimsenin olmadığı bir yere gideyim, hemen kıyafetimi değiştireyim. Hemen dönüşmeliyim. İşte bu kadar. Heh, Zeynep. Zeynep nerede?
Güzel. Evet artık kimse beni tanıyamaz. Şşş, benim ben. Tamam mı askerlerim? Çaktırmayın. Komutan Gaffur yok. Okey. Hadi şimdi Zeynep'i doktorun evine götüreceğiz. Yürüyün yürüyün, yavaş yavaş yürüyün. Nerede doktorun evi? Aha burası. Çabuk çabuk çabuk. İncitmeyin Zeynep'i, incitmeyin. Konuşan kedi doku, sen de gitsene yardıma. Hadi çok yavaş olun, yavaş olun, yavaş, incitme, yaralı yaralı, incitme hadi. Ben de şu doktora bakayım bir. Doktor! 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 Yetiş! Askerim yaralı. Çok acil yardıma ihtiyacımız var. Hah! Doktor nereye gitti? Doktor! Ya sivil halk niye geldi ki şimdi, ben onu anlamadım ya. Doktor, yaralımız Zeynep olan. Zeynep asker. Çabuk onu yatır bir yere. Hani senin muayenen nerede? Ha burası. Getirin askerler. Koşun koşun, getirin getirin getirin. Hadi hadi yavaşça, incitmeden. Heh. Tamam tamam, burayı çabuk. Hadi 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 hadi, burayı terk et, terk et burayı. Doktoru yalnız bırak. Hastamızla. Tamam hadi çıkalım çıkalım çıkalım, yürüyün yürüyün yürüyün. Of askerlerim benle gelin, benim eve gidelim. Gelin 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 gelin. Benim ev nerede? Ha burasıymış. Ne oldu öyle ya? Evet arkadaşlar, maalesef Zeynep asker Galaktikos'un askerlerini rehine tutarken yaralandı ve şu an doktor da hastanede. İnşallah iyi olacak. Onun için dua edeceğiz. Gelin benimle dua edeceğimiz güzel bir oda bulalım. Zeynep için dua edeceğiz arkadaşlar. Sessiz sakin bir yer lazım. Askerlerim buraya gelin. Herkes şimdi dua edecek, tamam mı? Yüce Rabbim Zeynep'e şifa ver. Bir an önce onu ayağa kaldır. Amin amin deyin. Amin. Hadi gelin benimle. Duamızı ettik. Şimdi Zeynep'e güzel bir oda yapalım. Zeynep'e yukarıda bir oda yapacağım hemen. Askerlerim siz burada kalın. Bak Zeynep orada yaralı, burada yüzme derdinde. Necmi ayıp oluyor ya. Siz geçin, ben bir doktora gidip geleceğim, tamam mı? Burada bekleyin beni. Hemen geleceğim. Acaba Zeynep'in durumu nasıl? Neredeydi bu doktorun evi ya? Allah'ım inşallah iyi olacak. İnşallah tekrardan ayağa kalkacak. Doktor! Doktor! Doktor bey girebilir miyim? Doktor bey. Heh, heh, merhaba. Acaba durumu nasıl? Şu an neyi var? İyileşecek mi? Şimdi daha iyi. Oh, kedi yüreğime su serpildi resmen. Hah, merak etme. Doktor bey, sizden bir ricam var. Acaba askerimle 2 dakika yalnız muhabbet edebilir miyim? Yalnız kalabilir miyim? Lütfen, lütfen. Çok sağ olun. Heh, Zeynep asker. Merhaba. Dur dur, konuşma, konuşma, konuşma. Kendini yorma, kendini yorma. İyileşeceksin, merak etme. Maşallah iyi gördüm seni. Benim hatam, seni onlarla tek başına bırakmayacaktım. Yanına 2 tane de asker koyacaktım. Çok özür dilerim. Ama en kısa zamanda iyileşeceksin, merak etme. Akşama doğru seni buradan alacağız. Sana çok güzel bir oda yaptım. Oraya geleceksin. Daha yapmadım da yapacağız, merak etme, tamam mı? Güzel. Şimdi seni burada doktorla baş başa bırakıyorum ama merak etme. Her zaman yanında olacağım. Hiç merak etme.
Doktor bey, acaba benim kalacak bir yerim var mı burada? Of, o zaman ben gidiyorum. Size emanet doktor bey. Evet arkadaşlar, Zeynep'in durumu gayet iyi. Şimdi ona bir sürpriz yapalım. Bir oda yapalım ona. Çok güzel. Burası mıydı benim ev ya? Heh, buraydı değil mi? Doğru, tamam. Kendi evimi unutuyorum ya. Hey hey hey, üzülmeyin üzülmeyin. Size iyi haberlerim var. Zeynep'in durumu iyiye gidiyor. Hadi gülün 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 gülün. Şimdi ona çok güzel bir hediye, çok güzel bir sürpriz hazırlayacağız. Hadi gelin üst kata çıkalım. Evet Zeynep arkadaşlar mükemmel bir oda tasarlayacağız. Şöyle dışarıyı gören bir manzaralı. Aa, burası ama benim paşamın odası. Burası olmaz. Şurası güzel. Evet arkadaşlar, Zeynep'e oda yapacağız buraya. Hem de bol elmaslı, bol böyle efsane bir oda olacak. Askerlerim, çalışmaya hazır mısınız? Birazdan amelelik yapacağız. <laughs> İnşaat sektörüne giriş yapacağız. Burayı mükemmel bir oda haline getireceğiz inşallah. Bakalım Zeynep beğenecek mi? Akşama onu alacağız. Taburcu olacak. Evet sevgili konuşan kediler ailem, şu an arkamda Zeynep Asker için tasarladığım mükemmel oda var. Şöyle ucundan göstereyim mi? Şöyle hop. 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 Hayır, göstermeyeceğim tam olarak. Zeynep buraya gelince hep beraber göreceğiz. Askerler. Askerler nerede? Ulan uyuşuklar. Gelin benimle. Benle gelin. Hadi Zeynep'i alacağız. Yeni odasını göstereceğiz. Siz de bakmayın. Sürpriz olsun. Bakmayın. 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 Lan bakanı döverim. Ulan bak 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 bak. Nasıl iniyor aşağıya? Asansör var oğlum. Hadi gelin benimle. Gel gel gel. Zeynep'i alacağız. Koş. Bakalım Zeynep görünce nasıl tepki verecek odasını görünce. Askerler unutmayın, dışarıdayken komutan Gaffur yok. Tamam. Şu an normal Gaffur. Heh, geldik doktorun yanına. Bakalım doktor izin verecek mi? Doktor bey. Doktor bey. Doktor nerede? Hah, merhaba doktor bey. Askerlerim siz Zeynep'le konuşun. Ben doktor beyle özel konuşacağım. Doktor bey gelir misiniz 2 dakika lütfen? Doktor bey, doktor bey biliyorum. Zeynep asker şu an hazır mı tam bilmiyorum ama ona çok özel, çok özel, çok güzel bir oda hazırladım. Lütfen izin verin. Zeynep'i kendi evime götüreyim lütfen, lütfen. Tamam dedi askerler, taşıyın, taşıyın ama incitmeyin, incitmeyin bak. Çok narin böyle tutun, getirin hadi. Hadi yavaş yavaş Zeynep'i getirin, koşun koşun koşun. Zeynep sana bir sürprizimiz var bu arada. Hadi gel. Arkadaşlar Zeynep'in tepkisini çok merak ediyorum. Yavaş yavaş getirin onu, tamam mı? Hadi benim eve gidiyoruz.
Evet askerler, Zeynep'i yavaşça getirin bakayım. Şimdi ben kapının önünde durayım arkadaşlar, sürpriz olsun bir anda böyle. Anam odayı görmediniz değil mi? Aman he. Zeynep'in gözlerini kapatın. Zeynep'in gözlerini kapatın. Kapat kapat kapat. Tam önüme gelin. Tam önüme. Önüme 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 önüme. Evet şimdi arkadaşlar 3'ten geriye doğru sayacağım ve Zeynep'in gözlerini açın, tamam mı? 3, 2, 1. Hop! Zeynep yeni olan nasıl? Dur dur, fazla hareket etme. Sen daha yaralısın, dur. Fazla şey yapma. Tamam tamam, fazla dans etme. Sen yaralısın, dur, heyecanlanma, tamam. Şş lan lan, çık lan oradan, çık. Zeynep'in yatağı orası, çık. Koş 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 lan lan. Git lan, lan. <laughs> Genç askerler dışarı çık. Merak etmeyin, size de oda yapacağım, merak etmeyin. Ama şimdilik burada bekleyin, ben Zeynep odasını tanıtayım, tamam mı? Zeynep'ciğim bak, burası senin gece yatak odan. Bak dışarıda bulut var manzarası. Buradan aşağı atladın mı pofuduk halıların var. Buzdolabına götürüyor seni. O burası da hasta yatağın, burası bilgisayar, burası tek başına yemek yiyebileceğim bir masa. Yani kısacası mükemmel bir oda ve bak camda televizyonun var. Tamam mı? Şimdi hasta yatağına yat. Yat hasta yatağına yat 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 yat. Bak hemen de gam gam yapıyor. Şimdi ben askerlerimi senin yerine getireceğim. Melih buraya gel Melih. Aha doktor da gelmiş. Doktor, doktor bey. Doktor bey. Acaba benim evimde kalsanız ücretiniz ne kadar olur? Parası neyse veririz yani. Kalın tamam mı Zeynep'le beraber? Arkadaşlar özel doktoru buraya getirttirdim sırf Zeynep için. Askerler siz dışarı çıkın, doktor kalsın sadece. Zeynep nerede? Ama Zeynep olmaz ki, iyileşmen lazım. Yatağa çabuk. Ah, tamam neyse. Askerler içeri girmeyin. Doktorlar Zeynep'i baş başa bırakacağız. Zeynep iyileşecek, tamam mı? Evet sevgili konuşan kediler ailem, gene macera yaşadık. Ama çok şükür ki Zeynep askerimiz iyi. Bizden şimdilik bu kadar. Ben ve ekibimden bu kadar. Bakalım konuşan kediler ve askerlerini neler bekliyor. Zeynep ama yatağına gir. Ama yatağına ya. Ayıp ya.